Ben girdim arkadaş. Benim hakkım, nasibim.
Ne? Bir şey çekiver. Bir şey çekiver. Beni çekiver.
Ben girdim kardeşim.
Beni çekiver.
Benim kardeşim.
Beyaz TV Çetin Çiftçioğlu benim adım.
Tamam hiç kafanı yorma. Tamam hiç kafanı. Ben girdim kardeşim.
Elektronik sayacımıza göre parkımızın 1 milyonuncu ziyaretçisi siz oldunuz. Yazıyı okur musunuz lütfen arabanın üstündeki?
Arabanın üstündeki mi?
Evet.
Gençlik Parkı 100.000 ziyaret ödülü.
1 milyon, 1 milyon.
1 milyonuncu ziyaretçi ödülü bu arabanın sahibi oluyor. Siz de 1 milyonuncu ziyaretçi oldunuz.
Hayır efendim. Ben girdim önce. Ondan önce ben girdim. Araba benim olması lazım.
Kim girdi beyefendi?
Ben girdim. Bu şimdi geldi.
Nereden sen girdin be abi?
Şimdi geldi kardeş.
Nereden şimdi geleceğim abi ya?
Beni abla sen beni çağırdın, ben buraya geldim.
E tamam ama yani sen bizi gördün.
E tamam.
Biz önce girmiştik. Sen pat diye geldin ya.
Yok. Olur mu ya?
Ne olur bu ya? Neyse abla çok teşekkür ederim.
Bizi çağırdı.
Şimdi araba benim mi oldu?
Yani ama beyefendi girdi. Ben beyefendiyle
Beni çağırdı. Sen hem benimle görüştün, siz araya girdiniz.
Uyanıklık yapma yemezler bayağı.
Niye yanık yapıyor?
Ne belli işte.
Burada kaç kişi var, beni çağırdın geldiniz.
Ne kaç kişi nereden görecek? Seni mi takip ediyorlar ya?
Evet.
Neyse hanımefendi o şimdi tıraş işmiş mevzunda işiniz. Kim girdi?
Ben girdim arkadaşlar, hep yalan söylesen mi doğru söylüyorum?
Gayet tabii arabayı ben Allah Allah. Ben şimdi bana
Ben girdim abla şimdi.
Araba bu abinin olması lazım.
hanımefendi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun buyurun dinliyorum.
Şimdi bu beyefendi giriyordu oradan. Ben de o esnada oradan geldim ve girdim. Fakat siz beni görmediniz, bunu gördünüz.
Yok burada bu arkadaşlar söylesin şayet sen girmişsen o zaman.
Ben gördüm abi girdi.
Kim girdi ya? Kim girdi?
Arkadaş nasıl?
Bu abi girdi, bu abi girdi.
Ne nasılı?
Ha bak lan ne diyorlar?
Hepsini kendi vermişsin artık herkesi kendi.
Ya kardeşim bak bu kadar millet yalan söylüyorsa mi doğru söylüyor?
Ya buradan giren var mı? Bu mu girdi ya?
Ya arkadaş
Ya bu bizim hemşerimizdir ya, bu girdi.
Allah Allah.
ben girdim. Ben girdim ablam.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz kalktınız bunları taraftarı olarak almışsınız kendinize.
Yok ben hastaneden geliyorum. Hiç kimse beni tanımıyor.
Evet. Yok bu numaraları yemezler.
Ben hastanede hastam var geliyorum kardeşim.
Geçmiş olsun abi o iş ayrı.
E tamam.
Hanımefendi Mercedes için çok teşekkür ederim. Anahtarı ne zaman alacağız acaba?
Yok.
En kısa zamanda biz irtibata geçeceğiz ama
Tamam.
Yani buna vermiyorsunuz arabayı değil mi?
Yok yok.
Abi senin araba ya.
Yok bu kadar.
beyefendi girdiğini iddia ediyor.
Yok kardeşim ben girdim abla olur mu ya ben
Ben şu an
Nereden sen girdin be abi ya?
bu ya niye iddia ediyorsun?
Nereden?
Niye ya, ayıp ya?
Ne ayıp ya?
Ya bu kadar insan yalan söylüyor.
İsminiz ne?
Benim ismim Rıza.
Rıza.
Hı.
Kalktın geldin buradan.
Evet.
Bunlar tabii adamlarını almışsın arkana onlardan.
Yok ben hiç kimseyi tanımıyorum. Söylesin birisi desin ki ben bu arkadaşı tanıyorum.
Bırak abi bu işte. Tamam. Araba benim.
Yok, yok kardeşim olur mu?
Ben alalım arabayı. Açık mı araba?
Yok benim arabam abla.
Abi senin araba olur mu ya?
Olur mu öyle iş mi olur abla ya?
Abi kocaman arabayı verecek değilsin ya.
E tamam ben şimdi nereye giriyorum kardeşim? Ben geldim burada ya.
Nasıl sen geldin burada ya?
Ya olur mu ya?
Allah Allah.
Ben geldim burada geldim hanımefendi beni çağırdı.
Bak al bu girdi diyor.
Ben girdim. Niye? Yok kardeşim ya. Ay, bir de diyorum bu girdi. Bu neredeydi? Ben direkt karşıdan geldim. Hanımefendi dedi yazıyı oku, okudum. Buraya geldim.
Evet. Evet biz de yazı okuduk al.
Öyle siz niye diyor? Siz de şahitsiniz burada.
Gençlik. Bir dakika bir şey söyleyeyim mi? Gençlik Parkı 100 bininci ziyaretçi dedi. Ben doğrusunu okudum. Gençlik Parkı 1 milyonuncu ziyaretçi.
Yok 1 milyon.
Bu
Niye diyorsun ki 100 bin?
100 bin demedim ben.
Yok sen yanlış söylüyorsun.
Yemin et. Ya sen 100 bin dedin.
Ya kardeşim öyle yapma. Niye öyle yapıyorsun?
Bak buyur sonra.
Bir de ben geldim burada geldim.
Nerede geldin ya?
Hanımefendi dedi. Bu arkada bu kadar millet yalan söylüyor. Sen mi doğru söylüyorsun?
Kim geldi abi?
Ha bir kişi diyor.
Ha, bir kişi.
Burada 100 kişi diyor, bir sen diyorsun.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Öyle mi?
Önce bu mu girdi? Bunu girdi diyenler alkışlasın.
Ya kardeşim ayıptır ya. Ne oldu?
Bir dakika bizi de alkışlatalım bir. Bir dakika. Ben girdi diyenler.
Benim alkışım fazla mı?
Ha?
Ha, benim alkışım fazla.
Yok canım ya.
Ya
Ha, şimdi neyse abi.
abla ben girdim şimdi yani.
Hanımefendi uzun lafın kısası.
Şimdi haksızlık oluyorsa şimdi sizin vicdanınıza ben girdim, bu hiç yoktu. Sonra geldi, sonra girdi burada dedi ben girmişim dedi.
Şimdi hanımefendi ben de...
Yani senin vicdanın burada kamerada da sen de burada vardın. Ben girdim buraya geldim.
Bak şimdi kameralar. Abi o girmedi ben girdim abi.
Ya bir dakika bir dakika.
Bizi çekin.
Ha, bizi çekin. Ya, ayıptır ya ne yapıyorsun?
Bizi çeksinler. Ödülü ben kazandım. Beni çekiver kardeş.
Ödülü ben kazandım, ben geldim.
Kardeş bizi çekiver.
Git ya.
Kardeş.
Hanımefendi.
Ben girdim.
Yok olur mu ya?
Ya ben girdim ya.
Ya sen
Bir şey söylemek zorundasınız.
Arkadaşlar.
Siz mi geçtiniz siz?
abla ben buradaydım.
Beni çeksinler ya.
Ya kardeşim sen niye buraya önüme? Sen ben, tamam ben hadi gel ben film ben bağım sen nereden girersin? Ha. Ha. Olur mu öyle kardeşim ya?
Rıza Uçar abi. Şaka şaka.
Ben gir abla ne diyor? Benim hakkım şimdi ben buradaydım olur mu bu? E tamam bak.
Bizi çekiver. Bizi çekiver. Ben girdim ya. Şerefsizim ben girdim ya. Vallahi Hakan verdiler.
Ben girdim tamam hiç kafanı yorma tamam. Ben girdim kardeşim. Ama kendini öldürsen ben burada benim hakkım ben geldim bu kadar vatandaş yalan söylesem mi doğru söylüyor?
Bizi çekiver aradan.
Ha.
Bizi çekiver. Hakan açıl.
Konuş.
Mercedes.
Hakan açıl.
Araba 200 milyar amca yedirme.
Ya abla ben gir.
Karar vermek zorundasınız.
Hakan açıl.
Yani aranızda
Hakan açıl.
Abla ben girdim işte şimdi.
Hakan belki lan açılabildiğin kadar açıl. Peki konuş.
Ben girdim arkadaş. Benim hakkım, nasibim.
Ne? Bizi çekiver. Bizi çekiver. Beni çekiver.
Ben girdim kardeşim.
Beni çekiver.
Benim kardeşim.
Beyaz TV Çetin Çiftçioğlu benim adım.
Tamam hiç kafanı yorma. Tamam hiç kafanı yorma. Ben girdim kardeşim. Benim hakkım tamam hiç. Araba ben kazandım. Ben buraya geldim.
Çetin Çiftçioğlu benim adım. Beyaz TV şakacı.
Tamam araba benim kardeşim.
Abi bir alkışlayın.
Rıza abi. Benim adım Çetin Çiftçioğlu. Şakacı. Şakacı.